Dün açıkladıklarını bugün revize etme ihtiyacını duyuyorlar. Bugün açıklarını da birkaç ay sonra yeniden değiştiriyorlar. Adına revize diyorlar. Mesela Merkez Bankası geçtiğimiz hafta yılın ikinci enflasyon rakamlarını açıkladı. Ocak ayında açıkladığı rakamlar %23,2 idi. Enflasyon %23,2 olacak diyorlardı. Yıl sonu itibariyle bu rakamı %42,8'e revize ettiler. Yani yıl sonu tahminleri 3 ay içinde bu kadar büyük değişikliklere vesile olabiliyor. Yaklaşık %100'lük bir hata var. Kullandıkları ifadeler vardı. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Faiz lobisi, döviz lobisi, nas var. Nasıl olacak da biz faizi yükselteceğiz? İşte sonunda geldiğimiz nokta. Faiz eskisinden daha beter bir hale geldi. Döviz kuru da eskisinden daha çok zarar verecek bir hale geldi. Ülkemiz daha fakirleşti. Daha yüksek faizler ödemeye mecbur kaldık. Görünürde güya faizi biraz aşağı çekme çabasının içine giriyorlar ama ekonomiyi düzeltmeyi bir türlü beceremiyorlar. Şu anda faizle geçimini sağlayanlar veya faiz lobisi diye adlandırdığımız kesim herhalde en rahat dönemlerinden birini yaşıyor. Ama biz yüksek enflasyondan hiper enflasyona doğru hızla adım atıyoruz.